3 Kasım 2002 seçimlerinde iktidar olduğundan beri AKP kendi makbul kadınlık anlayışının dışında kalan tüm kadın varoluşlarına saldırmasıyla meşhur. Aile içinde var olmayan, evlenmeyen, çocuk doğurmayan hiçbir kadın AKP'nin gündeminde pozitif biçimde yer edinemiyor. LGBTİ artılar için ise bir varlık yokluk kavgasından söz etmek gerek. Çünkü Erdoğan'ın deyimiyle yok öyle bir şey. Bu politik çizgi AKP'nin iktidara gelmesinden bu yana bir şekilde takip edilmiş olsa da Kadın Bakanlığı'nın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na dönüştürüldüğü 2011 yılı 2018'de başkanlık rejimine geçiş ve 2021 yılında bu değişikliğin güçlendirdiği iktidar imkanlarıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması çeşitli kırılma noktaları olarak ele alınabilir. Peki 2025 yılında ne oldu da aile iktidarın bütün bir yıla mal edebileceği ana gündem maddelerinden biri haline geldi? 2023 yılından başlayarak 81 ilde aile çalıştayları düzenlemiş, ailenin korunması ve güçlendirilmesi, vizyon belgesi eylem planı ile önlerine 2024-2028 yıllarını kapsayan 4 yıllık bir eylem planı koymuşlardı. Tek kişilik hanelerin çoğalması, boşanmaların artması, evlilik yaşının ötelenmesi, evlilik oranlarının ve çocuk sayısının azalması, nüfusun yaşlanması, geniş aile sayısındaki azalma, cinsiyetsizleştirme akımları gibi sorunları ele aldıkları bu plan çerçevesinde neredeyse tüm devlet kurumlarının seferber edilmesi, hatta bu plan doğrultusunda özel sektör ile işbirliği yapılması öngörülüyordu. Kadın katliamlarından ve kadına yönelik şiddetten söz edilmeyen bu belgede en önemli referans olarak 12. Kalkınma Planı işaret ediliyordu. Yine son dönemde izlenen politikalarda küresel cinsiyetsizleştirme tehdidine vurgu yapılarak LGBTİ artı düşmanlığı pekiştiriliyor, aynı yaygara ile de İstanbul Sözleşmesi'nden de aynı yaygara ile çıkmışlardı.
Doğum ve evlilik oranlarının düşüşü, boşanma oranlarının ise artması iktidar tarafından kırmızı alarm olarak kodlanıyor. Demografik yapıdaki değişimlerin iş gücü piyasası üzerinde yük oluşturduğu propagandası ile genç ve dinamik nüfus hedefi öne çıkarılıyor. Bu noktada mevcut ekonomik durumun aileci politikalardaki hatırı sayılır yükselişi bir miktar açıkladığını söylemek yanlış olmaz. Ancak AKP'nin izlediği bu politikaların köklü bir toplumsal sisteme, patriarkaya yaslandığını, bütün politikaların buradan üretildiğini unutmamak şartıyla AKP kadınların değil erkek egemen sistemin ihtiyaçlarını temel alıyor. Mevcut ekonomik durum parantezine aldığımızda ise Türkiye burjuvazisinin ihtiyaçları gözetiliyor. Tarif ettikleri sorunlar kadınların sorunları ancak çözümler kadınların çözümleri değil. İçinde bulunulan ekonomik yıkım tablosunun kadınlar bakımından bir kere daha aleyhte işlediği, patriarka kapitalizm işbirliğinin kadınların çeşitli alanlarındaki eşitsizliği güçlendirdiği, özellikle de kadın emeğini farklı şekillerde kullandığı aşikar. Erdoğan'ın aile yılı ilanı ve bu çerçevede verdiği bir dizi müjde tam da bu koşullarda gelişiyor. Aile destek paketleri, evlilik teşvik kampanyaları, çocuk yardımları, bütün bu sosyal yardımlar çok komik meblağlarda olsa dahi gerçek şu: kadınların başını bağlamaya, çocuk doğurmalarına kafayı takmış durumdalar.
Kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz. O fıtrata terstir.
Üstelik kadınların nasıl doğuracağını da belirlemeye çalışıyorlar. Sezaryen ve kürtaj karşıtlığı uzun yıllardır sürmekte olan AKP iktidarının Ekim 2024'te açıklanan normal doğum eylem planını da hatırlatmakta yarar var. Ayrıca nüfusu arttırmaya, boşanma oranlarını düşürmeye ve evlilik oranlarını arttırmaya yönelik politikaları geliştirecek ve uygulayacak yeni araçlar da tarif etmiş durumdalar.
Bugün AKP rejiminin hayatımızı zindan etmeye çalıştığı aile politikalarına karşı hayatlarımız ailemize sığmaz kampanyasıyla devam ediyoruz. Kadınlar olarak, LGBT artılar olarak hayatlarımıza, haklarımıza, bedenlerimize açılmış topyekün saldırının karşısında ne mücadelemizden ne birbirimizden vazgeçiyoruz. Diyanet'ten Aile Bakanlığı'na, tarikatlardan aile reislerine hepsi aileyi kutsamak için seferber olmuş, özgürlüğü için mücadele eden kadınları ve LGBT artıları kontrol edecekleri hapishaneler yaratmaya çalışıyorlar. Dinci baskılar, LGBT artı düşmanlığı, milliyetçilik aile üzerinden yeniden tanımlanıyor.
9 Ocak 2025 tarihinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlık ettiği Nüfus Politikaları Kurulu'nun ilk toplantısında normal doğumu teşvik etme kararı alındı. Aynı toplantıda genç çiftlere maddi destek, yeni çalışma modelleri ve küresel cinsiyetsizleştirme tehdidine karşı mücadele gibi aşina olduğumuz konularda ele alınıyor. Şimdiye dek alınan eylem planlarının hiçbirinde kadına yönelik şiddete ve kadınların güçlendirilmesine dair tek bir karar alınmadığı gibi tek bir cümle dahi kurulmuyor. Hatta alınan kararlarında kadın kelimesine rastlamak dahi neredeyse imkansız. Yani iktidarın önceliği kadınların şiddet sarmalında yaşaması pahasına da olsa aile kurumunu korumak.
4 Şubat'ta gerçekleştirilen Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Koordinasyon Kurulu 18. toplantısında Bakan Mahinur Özdemir Göktaş 2026-2030 dönemini kapsayacak kadına yönelik şiddetle mücadele 5. Ulusal Eylem Planı'nın hazırlıklarını tamamlayacaklarını, eylem planı hazırlığının ilk adımını da bu toplantıyla attıklarını söyledi. Özellikle oturup araştırmadıkça ne hikmet ise bu planlardan pek de kimse haberdar olamıyor. Zira kadına yönelik şiddetle mücadele AKP için aile politikaları gibi öncelikli propagandası yapılacak bir gündem değil. Sonu gelmeyen eylem planlarının içinde kadına yönelik şiddetle mücadele yalnızca ayrıntılarda gizli. 2025 yılında açmayı hedefledikleri ŞÖNİM, Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi sayısı 6, sığınma evi sayısı ise yalnızca 2. Üstelik 2024 yılı için hedeflenen bir sığınma evinin dahi açılmadığını ve her geçen yıl Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na ayrılan bütçenin azaltıldığı dikkatlerden kaçmıyor. Bakanlık aynı zamanda aile içinde maruz kaldığı şiddetten kaçarak devlete sığınan kadınlara aile eğitim programları verilmeye başlandığını ifade ediyor. Ayrıca bakan mağduru korumak kadar faille çalışmanın da çok önemli olduğunu, bu doğrultuda erkeklere öfke kontrolü, çatışma çözme ve benzeri temalı seminerler verdiklerini söylüyor. Faillerle çalışmalarının devamı niteliğinde bir proje daha müjdeliyor.
Kadınlar ölürken polis neredeydi? Kadınlar ölürken polis neredeydi?
Adı şiddet uygulayanlara yönelik psikososyal müdahale modelinin geliştirilmesi projesi. Her nasılsa erkeklerin öfkesi hep kadın ve çocukların üstünde patlıyor. Güç doğası gereği kendinden daha güçsüz olana yöneliyor. Bu basit ilişkiyi kavramak kadınları güçlendirici politikalar doğurması gerekirken onlar dönüp kadınlara, mümkünse erken evlen, en az 3 çocuk doğur, bakımlarını sağla, kocanın şiddetini sineye çek. Çünkü onlara göre aileyi korumak kadının hayatından daha kıymetli ve kocanın psikolojisi bozuk. Kadın odaklı, erkek şiddetini önleyici politikalar geliştirmeksizin faillere psikolojik destek sunacağız demek, erkek şiddetini toplumdaki patriarkal güç ilişkilerinden kopararak psikolojisizleştirmek demek.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Bugün Türkiye'de kadın kimliğine dönük saldırılar, kadınların varoluşunu aile içine ve hatta anneliğe sıkıştırma amacı güdüyor. LGBT artıları sapkın ilan ediyor. Eylemlerde bahsinin geçmesini dahi gözaltı gerekçesi yapıyor. Kadın cinsiyetinin ve cinselliğinin sınırlarını belirlemek, kadın ve erkek arasındaki farklılıkların doğal bir eşitsizlik yarattığı yönündeki çarpık bilinci beslemek, patriarkayı doğallaştırarak meşru kılmaya çalışmak için var güçleriyle çalışıyorlar. Öte yandan kadın kurtuluş mücadelesi o kadar meşru ki fıtrat türküsü söyleyen iktidarın uzantısı kabul edebileceğimiz Kadem, Kadın ve Demokrasi Vakfı dahi kadın ve erkeklerin yaratılış itibariyle eşit olduğunu söylüyor.
Vakfın İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme döneminde sözleşmeden yana aldıkları tutum hepimizin malumu. Fakat aynı Kadem AKP iktidarının kadınlar için ilerici ve destekleyici olduğu propagandasından geri durmadığı gibi kadınlar için şiddet, istismar ve karşılıksız emek cehennemi olan aileyi canhıraş savunuyor. İlkeler bildirgesinde neslin ve nesebin korunmasından, aile kurumunun elzemliğinden söz ediyor. Cinsel yönelimler üzerinden yürütülen toplum mühendisliği gibi komplo teorileriyle LGBT artıları hedef alıyor. Kadem aynı zamanda 2 senedir Büyük Aile Buluşmaları adı altından nefret mitingleri örgütleyen Büyük Aile Platformu'nun üyesi. Devletin tüm kurumlarından kademe dek izlenen politikaların ortaklaştığı, yoğunlaştığı esas mesele aileyi korumak, güçlendirmek. Peki ailenin güçlenmesi ne demek? Söz edilen güç mevcut aile yapısında kime veriliyor? Aile yılına özel hazırlanmış logo bile bu sorunun cevabını fazlasıyla vermekte. Devlet himayesinde huzurlu aileler. Anne, baba ve 3 çocuk. Devletin aile içindeki temsili, patriarkadan aldığı güçten paye verdikleri ise elbette erkekler, evin reisleri. Patriarkal kapitalist düzenin en küçük birimi olan aile kurumu hepimizin malumu olduğu üzere düzenin devamını sağlayan en temel unsur. Ailenin çözülmesi, sistemin dinamitlenmesi anlamını taşıyor. Öte yandan bu düzenin sürdürücüsü olan AKP, son yerel seçimlerde kendi tarihindeki en kötü sonuçlarla çıktı ve toplumsal meşruiyetini büyük ölçüde yitirmiş durumda. Dolayısıyla iktidarının ömrünü uzatmak için her ne pahasına olursa olsun elinden geleni yapıyor, yapacak. İktidar ömrünü uzatmaya çalışırken kadınlar, kadın örgütleri, kadın erkek eşitliğine inanan siyasi parti ve kurumlar ne yapacak ya da yapmalı? Bu soru için uzunca bir tartışma ve değerlendirme gerekse de ufak bir giriş yapmak mümkün. AKP'nin aile odaklı politikaları yeni olmasa da AKP öncesi iktidarlar da patriarkayı çeşitli biçimlerde giyindiler ve aile en temel araçlarından biriydi. Fakat yine de son saldırı dalgasının rejimin ihtiyaçları ve olanakları ile bağı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Bütün bu eylem planlarının şaşalı projelerin hızı ve gücü rejimin niteliğini ve aynı zamanda mücadele alanını işaret ediyor. Bugün kadın mücadelesi bizzat bu kadın ve LGBTİ artı düşmanı politikalardan dayanak alan Rejimin kendisine dönük bir mücadeleyi de içermek durumunda. Bununla sınırlı kalmadığı, kalmayacağı ve zaten kalmaması gerektiği ise hareketin mücadele biriminde açık. Kadın örgütlerinin bugüne dair farklı değerlendirmeleri olsa da mücadele yol ve yöntemleri kimi farklılıklar gösterse de değişmeyecek olan gerçek, kadın devrimi yolunda köklü bir toplumsal dönüşümü odaklarına koyarak acil talepler etrafında kadınların fiili mücadelesi örülmelidir. Zira kadınların birbirine ve mücadelelerine güvenmek dışında hiçbir seçeneği yok.